Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Ee, size bugün PayPal'la alakalı merak edilen soruları cevaplayacağım. Birçok soru geliyor PayPal'la alakalı. Ee, işte Türkiye'den açabilir miyiz? İşte nasıl açabiliriz? İşte e, yasak mıdır? İşte e, genel ödemeyi nasıl hesabıma aktarabilirim gibi birçok soru geliyor. Bunları arkadaşlar tek tek cevaplayacağım sizin için. Öncelikle arkadaşlar PayPal Türkiye'de yasak mı? Önce bunu cevaplayayım size. Arkadaşlar PayPal'a Türkiye'den, Türkiye kimliğiyle, Türkiye pasaportuyla üye olmak yasak. Fakat Türkiye'den girmek yasak değil. Öncelikle bunu anlayalım. Yani birbirine karıştırıyor arkadaşlar. E, kesinlikle bir e, PayPal hesabınıza Türkiye'den sorunsuz girebilirsiniz. Buna kimse karışmaz. Fakat Türkiye kimliğiyle, Türkiye pasaportuyla ve Türkiye adres bilgileriyle kayıt olamazsınız. Bu birinci sorunun cevabı. Bunu birbirine karıştırmayalım. E, iki, PayPal'ı nasıl bulabilirsiniz? Aslında biraz bundan bahsedeyim. Arkadaşlar ben e, videolarımda daha önce söylemiştim. Evet, eğitimlerim kesinlikle ücretsiz. Herkese bilgi vermeye çalışıyorum. Fakat e, PayPal'ı gerçekten bu işi yapmak isteyenlere ücretli olarak ben temin ediyorum. Ama her zaman söylüyorum. Eşinizden, dostunuzdan bulmaya çalışın. Çünkü daha yeni başlıyorsunuz ve e, bütçeniz olmayabilir. Yani ille de bu PayPal hesabı ben almak zorunda değilsiniz. E, önce bir deneyin eşinizden, dostunuzdan. Baktığınız gerçekten bir e, gelir kapısı. Ona göre yatırım yapıp e, PayPal hesabı alabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar bunu es geçiyorum. PayPal hesabınızı bulduğunuzu varsayıyorum ve şöyle bir e, cevapla devam ediyorum. E, ödemeyi nasıl Türkiye'ye çekebilirim diye e, sorular geliyor. Arkadaşlar ödemeyi Türkiye'ye çekmeniz için öncelikle bir TransferWise hesabı açmanız gerekiyor. TransferWise hesabı transferwise nokta com size e, yurt dışında bir banka hesabı sağlayan çevrimiçi ödeme sistemidir. PayPal gibi ama yöntemi birazcık daha farklı. Size sanal bir banka hesabı sunar ve buradan e, Almanya'dan size bir I B A N verir. Yani D ile başlayan bir I B A N verir. Aynı Payoneer gibi düşünün. Payoneer da aynı e, yöntemi sağlıyor. Ve bu e, I B A N arkadaşlar PayPal hesabınıza ekleyerek, yani yurt dışından bulduğunuz PayPal hesabına ekleyerek e, ödemeyi çekebiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim, hani e, TransferWise'a kendi kimliğinizle üye olabilirsiniz. Aynı I B A N'la e, PayPal'a e, üye olabiliyorsunuz. Yani özür dilerim, üye olabiliyorsunuz derken e, I B A N'ı ekleyebiliyorsunuz. Yani TransferWise'dan kendi isminize aldığınız e, I B A N'ı e, PayPal'a ekleyebiliyorsunuz. İsim fark etmiyor. Çünkü TransferWise e, sanal bir I B A N olduğu için isim önemli değil. Burada buradan aldığınız, buraya üye olduğunuz herhangi bir I B A N'ı e, PayPal'a çekebiliyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar e, bu herhangi benim açtığım hesaplardan herhangi bir tanesi onaydır. Gördüğünüz gibi hiçbir bildirim falan yok. Ödeme bile aldım. Buraya e, bir e, Payoneer I B A N'ı ekleyeceğim. Nasıl eklendiğini size göstereceğim. Bu zaten e, eşinizden dostunuz aldığınızdan arayüzü aynı. Hani bu görün diye söylüyorum. Bir banka hesabı ekleme kısmından bu I B A N'ı seçiyoruz. Buraya ekliyoruz. yirmi beş sıfır altı kişinin e, doğum tarihini yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, sorunsuz ekledi. Bu hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar banka hesabı eklendi. Siz buradaki parayı banka hesabına rahatlıkla çekebilir ve ödemeyi Türkiye'ye üç gün içerisinde alabilirsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, Türkiye'den hesap açamayayım diye bu soruyu cevaplamıştım aslında arkadaşlar. Türkiye'den hesap açamazsanız bu mümkün değil. Tamamen yasak. E, limit var mı? Arkadaşlar e, kişisel PayPal hesaplarında limit yok. Yani e, etrafta limit var diye duymuşsunuz ama limit kesinlikle yok. E, aylık ben on bin dolar, on bin euro ciro yapan insanlar tanıyorum. Benim verdiğim PayPal'lardan ya da eşinden, dostundan böyle bir limit yok arkadaşlar. Ee, ve hesap kapanır mı? Evet arkadaşlar, Türkiye'den girdiğiniz hiçbir hesap kapanmaz. Türkiye'den girdiğiniz için ya da yüksek ciro yaptığınız için kapanmaz. Fakat eğer illegal bir ürün satarsanız, bu replika ürünler olabilir, işte illegal yani e, politikalara uymayan ürünler satarsanız hesabınız, PayPal hesabınız kapanabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. PayPal'la alakalı sormak istediğiniz sorular varsa yoruma yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışırım. Dediğim gibi arkadaşlar, PayPal hesabını Avrupa'da yaşayan arkadaşlarınızdan tedarik edip transferwise nokta com ödeme yöntemini ekleyerek Türkiye'ye sorunsuz ödemenizi çekebilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Bol kazançlar.